Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizler birlikte dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Ama başlamadan önce videoya like atın ve abone olun lütfen. Tek bunu <laughs> istiyorum. beş abonemiz var şu an. Başladık. Ama <laughs> görüyor musunuz canım? Ama ben zor geldim arkadaşlar bu bölüme. Gerçekten. E ben oraya nasıl geçeceğim? Allah Allah. Şuradan zıplıyoruz, oraya geliyoruz. Böyle mi? Aa evet böyle. Anladım. Çok sinir bozucu ya. İnsanlar beş puan almak için kendilerini yoruyorlar. Ama oraya atlamamamız gerekiyor. Reklamda çıkıp duruyor ya. Hadi. Tamam. Heh, şuradan atlayalım. Şuradan da. Ya. Arkadaşlar bu arada çok konuşmayacağım. Çünkü oruçluyum. Oruç tutanların inşallah Allah kabul eder. Arkadaşlar size bu oyunu tavsiye etmiyorum. Siz bana çünkü diyorsunuz. Aranızdan Buse diye birisi yazmış ki lütfen zorlu bir video çek demiş. Ben de uğraştım bu bölüme gelene kadar. Baktım, denedim. Çok zor bir oyun, ben dedim bunu çekebilirim. Kolay olabilir dedim. Ama çok zor, lafımı geri alıyorum. Hah, geçiyorum geçiyorum. Geçtim arkadaşlar. Yuh. Vallahi yuh, haritaya bak, bakın arkadaşlar. Ya. Az kaldı, videoyu kapatacağım ve bu oyunu sileceğim. Gerçekten az kaldı. Var ya, ben bu oyunu yapanın hmm, seveyim. Siz, pardon arkadaşlar. Çünkü bu oyun çok zor. Gerçekten haklıyım birazcık.
Laf söylemekte haklıyım çünkü çok zor bu oyun. Siz bu oyunu oynayınca gerçekten insan bunda psikolojisi bozuluyor. Siz bu oyunu yüklerseniz gerçekten benim gibi düşüneceksiniz. Çünkü çok zor. Gittikçe zorlaşıyor. Şu an yirminci bölümdeyim. Oha. Orası çıkıyor muymuş? Dikkat edelim. Ya geri geldim ben buraya. Ay, geri geldim oraya. Nasıl? Demek ki oradan zıplamayacağız. Ya zıplamayacaktım ya. Heh, tamam geçtim buraya bölümü. Ben geçebilir miyim bilmiyorum burayı. Aa, oraya gelmişim. Ben de diyorum ne yapacağım. Ya nasıl olabilir ya? Şöyle geleceğim. Ha, anladım arkadaşlar, siz anladınız mı? Ama ölebilirim. <laughs> Çünkü orada da zorlanıyorum. Oraya geçebilirsem. Bakın şu araya gelince atlayacağım. Hı, tamam. Hmm, çok zor. Kapatacağım videoyu gerçekten ha. Kapatacağım. Şuradan zıplayayım. <laughs> Gördünüz mü? Nasıl durdum orada? Çok sinir bozucu bu ya. Felaket bir sinir bozucu oyun. Yüklemeyin. Görüyor musunuz? Ben ölüp ölüp duruyorum. Çok zor. Bazenleri top hızlanıyor, ölebiliyorsunuz. Ben de bende de top hızlanıyor ya. Anladım ben arkadaşlar, bu bölümü anladım. Siz anladınız mı? Arkadaşlar, bu oyun bu oyun çok sinir bozucu. Siz bu oyunda nasıl yapardınız yani? Yani demek istediğim, bu oyunda bu oyunun neresi sinir bozucu diyorsunuz? Anlatayım.
Bu oyunun psikopatlığı, bakar mısınız? Ölüyorum orada. Şunlar var. Bakın. Görüyor musunuz? Siz olsaydınız benim yerimde ne yapardınız? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Bu son bir daha yanarsam videoyu kapatacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ha, videoya like atın ve kanalıma abone olun. Lütfen, çok istiyorum sizden bunu. Neyse, şimdilik hoşça kalın. Bay bay.